Biliyorsunuz ki son yıllarda tüm markalarda bir otomatik vites motor furyası başlamış durumda ki bununla alakalı ilk kurşunu atan da Honda'dır. iki bin on üç iki bin on dört yıllarında D C T ile hayatımıza girmişti bu otomatik vites motorlar ve o yıllardan bu yıllara kadar da teknoloji her ne kadar gelişse de dört dörtlük bir hale gelse de bu sistem, tartışmalar bitmek bilmedi. Çünkü neden? Otomatik vites motorlar ilk çıktığı yıllarda gerçekten de çok fazla aksaklıklar da beraberinde gelmişti. İşte bunlar neydi? Düşük süratlerde hareket edememe, sıkışık trafikte motoru tam kontrol edememe, ani sıçramalar olması, viraja girdiğinde motorun kendi kendine vites küçültmesi ya da büyütmesi gibi, yani motorun geometrisini bozması gibi bir sürü sıkıntı vardı ve bu sıkıntılardan dolayı da işte hani insanın adı çıkacağına canı çıksın derler ya, bu sistemin de adı çıkmıştı ve tam böyle bir kullanıcıları memnun etmeyen, geleneksel motosiklet kullanmayı öğrenen kişiler tarafından kabul görmeyen bir sistemdi. Hani dedim ya otomatik vites motorları ilk Honda çıkardı diye, Honda yine yani madem biz bu belayı biz sizin başınıza sardık, o zaman bunun çözümünü de biz bulacağız. İki kullanıcıyı da, iki çeşit kullanıcıyı da mutlu edecek bir sistem ortaya çıkaracağız demişler ve bugün bu Honda E-Clutch sistemini ortaya koymuşlar. Arkadaşlar motosiklet otomatik vites bir motosiklet değil. Hemen altını çizeyim. Evet, konuya otomatik vites motorlardan girdim ama bu motor manuel vites bir motor. Sadece ve sadece vites geçişlerinde debriyajı otomatik olarak kullanıyor ve bunu istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz, istediğiniz zaman debriyajı basaraktan iptal edebiliyorsunuz, İstediğiniz zaman da sadece vites koluyla oynayaraktan otomatik bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani bu sistem gerçekten de günümüzde hem otomatik vites kullanmayı seven arkadaşlarımızı hem de manuel motor seven arkadaşlarımızı tatmin edecek, İkisini de mutlu edecek bir sistem olmuş. Yani Honda bütün bu söylenenlere kulak asmış, kulağının üzerine yatmamış, uzun uzun çalışmış ve bu harikulade sistemi yaratmış.